Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3 kabakla harika bir tarifim var. 3 adet orta boy kabağımı önceden yıkadım. Baş ve uç kısmını keserek çatal yardımıyla bu şekilde çizikler atıyorum. Görselde daha hoş duruyor. Çok lezzetli ve pratik oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Ne çok ince ne çok kalın olacak şekilde bu şekilde elimle dilimliyorum. Sizler beni bu tarifle ilk defa tanıyorsanız lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Kalan kabakları da aynı şekilde tamamlıyorum ve tekrar sudan geçiriyorum. Kabaklarımı tencere içerisine alarak üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve bir tatlı kaşığına yakın da tuz. Bu şekilde kabaklarımı ortalama 5-10 dakika haşlıyorum. Tarifin devamında fırında hazırlayacağız arkadaşlar. Fırında harika bir kabak graten olacak. Kullanacağınız fırın kabını yağlayın. Bir yemek kaşığı sıvı yağ yeterli olacaktır. Daha sonra süzmüş olduğum kabakları tepsim içerisine alıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve çok az karıştırarak düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış fırının birinci rafında üzeri hafif kızarana kadar ortalama 5-10 dakika pişiriyorum. Fırınınız 200 derecede olsun. Kabaklar pişerken biz de beşamel sosunu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı kadar tereyağı veya margarin, 1 yemek kaşığı sıvı yağını karıştırıyorum. Üzerine silme 2 yemek kaşığı un ekleyerek unun kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Ardından üzerine 1,5 su bardağı süt. Sütü eklerken mutlaka devamlı karıştırın ki beşameliniz harika bir şekilde kıvam alsın. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum ve diğer yarım su bardağı sütümü de ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ve göz göz olduktan sonra üzerine çok az tuz ve karabiber ekliyorum. Artık beşamelimi ocaktan alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz zaten. Kabaklarım da fırından çıktı. Beşameli üzerine gezdiriyorum bekletmeden. Her tarafına mutlaka gelsin. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirini ekliyorum ve biraz da kırmızı toz biber. Önceden ısıtılmış fırının birinci rafında peynir eriyene kadar ve hafif kızarana kadar pişiriyorum. Ve üzerini maydanozla süslüyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen küçük bir emoji de olsa bırakmayı unutmayın. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Ben sadece kabak kullandım. İsterseniz patates ve kabağı birlikte haşlayıp o şekilde de beşamel sosla ekleyebilirsiniz. Harika gözüküyor arkadaşlar. Mutlaka sizler denemelisiniz. Şu an kabağın tam zamanı arkadaşlar. Oldukça da lezzetli oluyor görmüş olduğunuz gibi. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.